Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir Pet Sim doksan dokuz videosuyla karşınızdayım ve aynı zamanda çok da heyecanlıyım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün akşam klan savaşı bitti ve hediyeler dağıtıldı arkadaşlar. Elimde şu anda çok tatlı bir pet var ve bu petten oyunda sadece yetmiş beş tane var arkadaşlar ve evet, klan ödüllerinden gelen bir pet arkadaşlar. Ve bunun yanında çok muazzam bir hoverboard da geldi arkadaşlar. Bunların hepsini göstermeye çalışacağım. Güzel fiyatlara trade'lemeye çalışacağız arkadaşlar. Ve küçük ufak tefek sızıntılar var. Bu akşam zaten canlı yayında olacağız arkadaşlar ama onları da göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle arkamda saklanan şu pete bir bakalım bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Mythical Fox arkadaşlar. Güzel bir tilkicik var arkamızda ve gerçekten çok tatlı. Şu ana kadar gelmiş geçmiş en tatlı petlerden bir tanesi bence arkadaşlar. Şu ana kadar benim bir iki arkadaşım bunu yaklaşık beş beş buçuk milyar civarında sattılar arkadaşlar. İnşallah ben de öyle güzel offerlar bulabilirim. Ve gelelim arkadaşlar diğer güzel bir olaya. Hemen peti çıkartıp kaykayı takmak istiyorum. Arkadaşlar kaykay çok güzel ya. Şöyle bir göstereyim. Abi bu nasıl bir güzellik? Bu ne böyle? <laughs> Arkadaşlar ben bu kaykaya gerçekten aşık oldum. İlki dizaynı. Bak, ilk sebebim dizayn arkadaşlar. Gerçekten dizaynı çok güzel. Şurada bir kuyruk varmış gibi. Etrafında yıldızlar var. Ne bileyim, galaksili malaksili. Adımla da uyumlu arkadaşlar. Yani ben bunu bayağı bir beğendim. Bu birinci sebebi. İkinci sebebi abi oversize ya. Diğer kaykaylar gibi değil arkadaşlar. Oversize ne kadar büyük olduğuna bakar mısınız? Oğlum çok güzel. Gemi gibi maşallah. Yani ben bunu alır almaz satmayı planlıyordum. Çünkü Pegasus'u biliyorsunuz çok seviyordum arkadaşlar. Pegasus kaykayı. Ee, vazgeçtim, ben bunu hayatta satmam arkadaşlar. Ben bunu satmam. Bu benim artık ebedi hoverboard'um olabilir bu oyundaki. Biliyorsunuz ki bu da bir önceki hoverboard'tu, yani klan savaşı. Bir önceki ya da ondan öncekiydi galiba. Bunu takıyorum. Abi minnacık <laughs> bu ne? <laughs> Onu kullandıktan sonra bu bana minnacık geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok küçük geldi bu bana. O yüzden artık benim kesinlikle değiştirmeyeceğim hoverboard'um arkadaşlar bu oldu ya abi, çok güzel. Gerçekten on numara. İlk trade isteğimiz geldi arkadaşlar. Best'i sordu bana. Ben de daha ilk olduğu için bir şey söyleyemedim şu anda tabii ki. Ne kadar bakıyorsun diyor arkadaşlar. Ben de bilmiyorum, sadece bakıyorum etrafıma dedim. Şimdi huge koydu. Ben huge bakmıyorum dedim. Bu sefer de titan koydu arkadaşlar.
Ee, bilemedim yani, Griffin iyi bir pet ama ben bunu da kabul etmeyi çok planlamıyorum <laughs> arkadaşlar şu anda. Yine başka bir istek arkadaşlar. Render artı how much ad bekliyorsun dedi bana. Ben de yani şu anda dört B value bakıyorum dedim arkadaşlar, korkutmamak için insanları, ama kabul etmeyeceğim tabii ki dört B'yi de. Bakalım yani biraz eklesin ya, içerik çıksın <laughs> istiyorum. beş yüz milyon ad koydu arkadaşlar ama tabii ki kabul etmeyeceğim. Ee, güzel bir offer, teşekkür ederim ama daha güzel offerlara bakacağımı söylüyorum arkadaşlar şu anda. Bence bu kadar yeterli. I can add dedi. Bakalım ne kadar eklemiş. altı yüz milyona çıkarttı arkadaşlar. <laughs> Bu kadar yapabiliyorum maksimum dedi. Benden alıp win'e satmak istiyor. Ben anladım onu ama maalesef bu kadar düşüğe veremem arkadaşlar. Çok düşük bu. Bu üç nokta yedi milyar good mu diyor. İyi mi diyor. <laughs> Yes, not bad ama yine de beklediğim bu değil ya. Ben daha yüksek bekliyorum abi. beş nokta beş milyar alan arkadaşlarım var. Yapmayın ya. Bu ne ya? Daha fazlasına bakacağım. I am sorry diyorum arkadaşlar. Geçiyoruz. Güzel bir offer teklif geldi mi diyor arkadaş bana. Bakalım, e, best offer şu anda benim için üç nokta sekiz milyar falandı galiba arkadaşlar. O yüzden üç nokta sekiz milyar diyeceğim. Doğru söylüyorum yani, ben yalan söylemem genelde. Bakalım ne diyecek. Go for altı B mi? Oha, I got nokta nokta offer. beş nokta beş milyar offer aldım, sen altı milyara sat diyor. Oha, nasıl satayım lan ben altı milyara bunu? Oha, gerçekten mi? Tamam, bana yardım için söylemiş. Onda da bu pet vermiş arkadaşlar. Ben beş nokta beş milyara sattım diyor. Yuh artık abi, nasıl sattın ya? Şu anda başka bir server'a geldim. Güzel titanlar var. Bakalım offer gelecek mi arkadaşlar? Bir de şöyle bir sıkıntımız var. Ben tabii ki bu saatlerde trade arıyorum abi. Bu saatlerde de yabancıların genelde uyuma saatine denk geliyor. bir iki saate aslında daha güzel trade'ler buluruz da arkadaşlar. Ben de bir iki saat sonra zaten yayına geçerim, o yüzden. Belki yayında arar, yayında satarız arkadaşlar. O da olabilir. Offer'ları beklerken sizlere e, zaman kazanmak için hemen şey leakleri de göstereyim arkadaşlar. Artık yeni bir güç daha geliyor görmüş olduğunuz gibi. Bir önceki videomda, videomda gösterdiğim arkadaşlar token drop düşürmeye yarıyormuş. Daha fazla drop çıkartma şansımızı arttırıyormuş yani. Bu da arkadaşlar yine böyle hortum gibi, T N T gibi kırılabilir eşyalara vuruyor. Galiba dalgayla bir şekilde vurma, değişik bir animasyon bekliyorum bundan ama bakalım bir gelsin göreceğiz. Ve yeni bir kitap daha geliyor arkadaşlar. Süper Magnet kitabı geliyor sonunda, çünkü gerçekten bu magnet üçler beni çıldırtıyor arkadaşlar. Her şeyi çekmiyor. Lootlar etrafa dağılıyor. Birikince lag çıkıyor falan. Süper Magnet kitabı geliyor. Ne kadar güçlü olacağını bilmiyorum arkadaşlar.
Ee, bayağı bir uzaktan çekerse bizim için <laughs> çok iyi olacak. Gelince bunu da göreceğiz. Ve yeni bir kitap arkadaşlar. Boss Lucky kitabı geliyor. Biliyorsunuz ki Lucky kitabımız vardı zaten. Bir de bunun büyük versiyonu geliyor. Herhalde büyük Lucky blokları düşürmek için gelecektir büyük bir ihtimalle diye tahmin ediyorum. Ve yeni daycare slotların ticketları da belli oldu arkadaşlar. Yani biletleri de belli oldu. Biliyorsunuz ki yeni daycare geliyor ve bunlara exclusive petler koyacağız. Onu da hemen göstereyim. Evet, bu görmüş olduğunuz yeni exclusive daycare'miş arkadaşlar. Burada aslında birazcık banka mantığı var. Yani bankaya işte üç günlük, on iki günlük veya otuz günlük petlerinizi koyuyorsunuz ama hiçbir şekilde çekmemeniz gerekiyor. Çekerseniz buradaki faizi alamıyorsunuz. Yani bunun gibi bir şey arkadaşlar. üç günlük yatırırsak büyük ihtimalle daha az elmas kazanacağız. otuz günlük yatırdığımız için günlük kazancımız yedi yüz elli K oluyor. Bu da pet başına yedi yüz elli K oluyor yani arkadaşlar. Ama kim otuz günlüğüne Titan petini daycare'e koymayı kabul eder onu bilmiyorum. Hem de yedi yüz elli K elmas için. Ben kesinlikle böyle bir şey yapmam. Şöyle gelen tüm yumurtalarla ilgili bir görsel var arkadaşlar. Yukarıda görüyorsunuzdur zaten yüz altmış ikiye kadar arkadaşlar yumurta gelecek. Yani şu an kaç tane vardı hatırlamıyorum ama bunun üzerine yüz altmış ikiye kadar daha yumurta ekleneceğini bilin, yeterli zaten. Ve olmazsa olmaz tabii ki Robux'la satılan exclusive egg'ler arkadaşlar. Yeni Super Hero egg'leri gelecekmiş arkadaşlar. Jele egg'leri kalkıyor yani. Yerine yeni e, exclusive'lar geliyor. Peki bunların e, exclusive'ları, huge'leri, titanları ile ilgili bir görüntü var mı? Şu an elimde yok. Onu da zaten birkaç saate göreceğiz, öğreneceğiz. Hemen şöyle klanla ilgili küçük bilgimizi de verelim arkadaşlar. Üçüncü kez ilk elliye girmiş olduk. Yani ard arda üç kez madalya kazanmış olduk arkadaşlar. Şu anda bayağı mutluyum yani. İlk iki klan savaşı dışındaki tüm klan savaşlarını kazanmaya devam ediyoruz. Klanımızda az aktif olan arkadaşlarımızı mecburen çıkarttık arkadaşlar. Sağlam tam kırk sekiz tane e, üyemiz varmış görmüş olduğunuz gibi. Bu oyuncular gerçekten çok iyi oyuncular arkadaşlar. Şimdi bunların yanına güzel daha iyi oyuncular daha ekleyip daha üst sıralara çıkmaya çalışacağız. Başvurular açıldı, isterseniz başvuru yapabilirsiniz. Ben de şimdilik kaçayım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Akşamki canlı yayına hazırlanmam gerekiyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.